Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lavabo çek lavabo açacağız. Evet, hangi renk istiyor?
Ben şöyle arkadaşlar. Ben şu şu kırmızı olanı, love olanı, love olanını istiyorum. Alsın sen.
Arkadaşlar ben de şunu istiyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi açıyorum.
Hadi aç.
Arkadaşlar sanki ucuza benziyor. Hadi tut şunu bandını.
İnşallah dolandırılmadık.
Evet, dolandırırsak yani açamam, tut.
Şöyle ben de açayım.
Ben ama kağıdını çıkartacağım. Arkadaşlar bandı var. Ben bu kutusunu saklayacağım. Çok beğendim. Ay, üstüme niye kıllarımı aldı? Neyse. Arkadaşlar açtık. Şu anda dur ben de bir yardım edeyim bari.
Şöyle.
Dur. Dur ben şöyle bir açayım. Dur.
Hadi biraz hızlı aç, dur açalım ki süre bitmesin.
Ay arkadaşlar o yavaş gidiyor zaten. Dur nasıl açacağım? Şunu nasıl açılacak acaba? Açıyoruz arkadaşlar. Açtık arkadaşlar, açıldı. Şurayı açabilsek.
Ya şöyle aç, tamam.
Yırtma orayı, yırtma. Açtık arkadaşlar. Şimdi ben gözümü kapatıp çıkartıyorum. Hadi bismillah.
Aç, aç şurada.
Lütfen beni kırma. Arkadaşlar hangi renk çıktı? Pem kırmızı mı?
Kırmızı ama bu pembe.
Ya arkadaşlar.
Yani diğeri pembe. <laughs> Tipe bak.
Arkadaşlar ayağına bakar mısınız? Ayağı dönmüyor.
Ya bir ver.
Bu nasıl labubu be? Diğer labubuları da gösterelim mi size?
Bakın.
Diğer labubuları da göstereceğiz size.
İki dakika durun.
Evet arkadaşlar, diğer labubuları da aldık. Tut şunu. Arkadaşlar üç tane labubu oldu. Şunu da göster.
Arkadaşlar bunu asıp geliyorum. Evet arkadaşlar böyle. Üçü de böyle astık. Bay bay.